Sanayi TV ekranlarındasınız değerli izleyenler. Saatler 15'i gösteriyor. Haftanın raporuyla karşınızdayız. Ben Ceylan Köseoğlu. Gündemin öne çıkan başlıklarıyla haber turumuz başlıyor. Efendim, Trump'ın gümrük vergileri piyasayı alt üst etti. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Çin'e uyguladığı gümrük vergisini %124'ten %125'e yükseltti. Bu artışlarla gündemden düşmeyen Trump, yaptığı yeni açıklamalarla da dikkat çekti. Trump, diğer ülkelere uygulanan gümrük vergilerini 90 gün ertelediğini açıkladı. Trump'ın açıklamaları New York borsasını da etkiledi. Borsada 2008'den bu yana en büyük artış görüldü. Apple hisseleri 27 yılın en büyük yükselişiyle tekrar zirveye oturdu. Trump, Çin'le anlaşma yapabileceklerini belirtirken bazı çevrelerde Trump'ın borsa üzerinde manipülasyon yaptığı iddiaları gündeme geldi. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye uyguladığı CAATSA yaptırımları ve F-35 programı ile ilgili açıklamalarda bulundu. Fidan, yaptırımların kaldırılması için çalışmalar devam ediyor, yakın zamanda bir gelişme bekliyoruz dedi. F-35'lerin yerine alınacak alternatif uçaklar ve sistemler üzerinde de değerlendirmeler devam ediyor dedi. CAATSA yaptırımları sadece F-35'leri değil, Türkiye'nin savunma sanayindeki diğer ihtiyaçlarını da etkiledi. Toplamda 20 milyar dolarlık yedek parça talebi engellendi. Fidan ayrıca S-400 konusuna da değindi. Türkiye'nin pozisyonunun değişmediğini ve mevcut hukuki süreçle ilgili çözüm arayışının sürdüğünü aktardı. Değerli izleyenler, son dönemin oldukça popüler otomobil markası Türkiye'ye 7000 yeni araç getirdi. Çinli otomotiv üreticisi BYD Türkiye'ye 7000 yeni araç getirdi. 39 günlük deniz yolculuğunun ardından araçlar Kocaeli Derince'deki Safiport Limanı'na ulaştı. BYD Mart ayında 162 milyar dolarlık satış yapmıştı. Çin'den gelen yüksek gümrük vergilerine rağmen Hindistan ve Tayvan gibi alternatif bölgelerde üretim yaparak bu engelleri aştı. Ayrıca BYD'nin Manisa'da 1 milyar dolarlık yatırım iddiaları da gündemdeki yerini koruyor. Bu yıl içerisinde satışa çıkması planlanan TOGG'un yeni modeli test sürüşüne çıktı.
Türkiye'nin yerli otomobili Togg'un yeni modeli T10F çok merak ediliyordu. Araç Gebze'de test sürüşüne çıktı. Bu yıl satışa çıkacak olan araç kullanıcısına 600 kilometre menzil sunuyor. İlk defa Dortmund Otomobil Fuarı'nda görücüye çıkan Togg'un yeni modeli uzaktan güncellenebilecek. T10F standart menzilde 350'den fazla menzil sunarken çift motorlu AWD versiyonunda 530 kilometre menzili hedefliyor. Şimdiden yeni sahiplerine ve alıcılarına hayırlı olsun diyelim. Kawasaki yeni nesil robotu Corleo'yu tanıttı. Kawasaki Heavy Industry 4 ayaklı insan taşıyabilen ve hidrojenle çalışan yeni robotu Corleo'yu tanıttı. Robot ilk kez 2025 Osaka Dünya Fuarı'nda sergilendi. Bu robot diğerlerinden biraz farklı. Hem bir köpek gibi dört bacağa sahip hem de üzerinde bir yetişkin bireyi taşıyabiliyor. Dağlık ve engebeli arazilerde kullanılan robot aynı zamanda hidrojenle çalışıyor. Gelecekte uçan arabaların yanı sıra uçan robot köpeklerle de ulaşım şimdiden mümkün görünüyor. Değerli izleyenler, Japon deprem uzmanının tahmini İstanbullu'yu korkuttu. Japon deprem uzmanı Yoshinori Moriwaki İstanbul için ciddi bir deprem uyarısı yaptı. Moriwaki yakın zamanda 7.5 büyüklüğünde bir deprem bekliyoruz dedi. Özellikle zemin yapısının riskli olduğunu vurguladı. Avcılar, Esenyurt gibi Avrupa yakasının batı bölgeleri ve Tuzla, Pendik gibi Anadolu yakasındaki yerlerin tehlikeli olduğunu söyledi. Moriwaki, kentsel dönüşüm hızla yapılmalı dedi. Çalışan emeklilerin durumunu SGK uzmanı açıkladı. Çift maaş kalkabilir. Son günlerde gündemden düşmeyen emekli maaşlarındaki düzenlemeler uzmanlar tarafından da masaya yatırıldı. 2008 sonrası sigorta girişi olanların emeklilik şartları değişti. Düzenlemelere göre 2008 sonrası sigortalı olup emekli olanlar tekrar çalışmaya başladıklarında maaşları kesilecek. Düzenleme özel sektörde çalışan emeklileri kapsamıyor. Sadece kamuda çalışan emekliler maaşlarını kaybedecek. Doğum Yardımı Yönetmeliği Cumhurbaşkanı Erdoğan imzasıyla resmi gazetede yayımlandı. Yeni Doğum Yardımı Yönetmeliğine göre ilk çocuk için tek seferlik 5000 lira, ikinci çocuk için aylık 1500, üçüncü ve sonraki çocuklar içinse aylık 5000 lira tutarında ödemeler yapılacak. Ödemeler vergi kesintisi olmadan teşvik fonu üzerinden yapılacak. Vatandaşlar başvurularını e-Devlet veya diğer kanallar üzerinden yapabilecek. Yardım sadece Türk anne ve babaları ilgilendiriyor. Türkiye ikamet şartı aranan yardım ödemeleri çocuk 5 yaşına gelene kadar devam edecek. Değerli izleyenler, bir dönemin popüler internet dizisinde gördüğümüz Ulu Kurtlar yeniden hayata döndürüldü. Game of Thrones'un Ulu Kurtları gerçek oldu. Dallas merkezli biyoteknoloji şirketi 12.500 yıl önce soyu tükenmiş olan ulu kurtları genetik olarak yeniden yaratmayı başardı.
Şirket gri kurt DNA'sını düzenledi, klonladı ve antik DNA analizleriyle 3 ulu kurt yavrusu üretti. Bu yavrular ulu kurtların kalın kürk ve güçlü çene yapısına sahip oldukça benzer fiziksel özellikler gösteriyor. Yavru ulu kurtlar gizli bir tesiste güvenlik önlemleri altında büyütülüyor. Projede kullanılan antik DNA ise 13 bin yıllık diş ve 72 bin yıllık kafa taslarından elde edildi. Şirket şimdi de mamut, dodo ve Tazmanya kaplanı gibi türleri de yeniden hayata döndürmeyi hedefliyor. Efendim, bültenimizin burada sonuna geldik. Haftaya aynı saatte aynı yerde tekrar görüşünceye dek şimdilik sağlıkla kalın, hoşça kalın.